Yol uzun, aklım seninle dolu. İçimde çalkalanıyor özlemin. Sözlerimin bittiği yerden geliyorum. Aslında, aslında ben senden sana dönüyorum. Yani gitmiyorum, sana geliyorum. Sevgilim, anlatacaklarımın henüz başındayım. Ne olur, nasıl biter hiçbir fikrim yok. Bildiğim bir şey var, senden hoşnutum. Sen, sen kalbimin bana kurduğu en güzel kumpastın. Sevgilim, gitmek deyince içimize derin bir ağrı çöker. Bu öyle değil. Bu henüz tadını yeni almaya başladığım bir duygu. Sorma ne haldesin, nasılsın diye. Hal sen oldun, iyi oldum sen. Sevgilim, sana her bakışımda içime bir pişmanlık çöküyor. Bunca zaman neredeydin, ha? Hayat dediğinde böyle değil mi? Çoğu şeyi kaybettikten sonra kazanıyorsun birçok şeyi. Ömrüm azala azala geçerken gözlerimden, sevdiklerim bir bir giderken yanımdan, sen kalıyorsun bana her gidenin ardından. Sevgilim, mevsimin köşesinde duruyorum. Gözlerimi açtığım anlarda seni yaşıyorum. Ürkek kalbine dokunuyorum, hissediyor musun? Bir sabah gözümü açtığımda seni bulmak umudu yeşeriyor. Çayımın deme doymadığı gibi seni sevmeye doyamıyorum. Sonra oturup seni bir daha seviyorum. Sevgilim, ne bu satırlar son, ne de seni sevmek yeni bir başlangıç. Yuva yapıyor senden haber alıp gelen kırlangıç. Adresini soruyorum ona, yurdundan haber versin diye kalbimi gösteriyor. Anlıyorum. Seni, seni bir daha seviyorum.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dert ile doldu gönlüm.
Sevgilim, ne günler seninle geçecek kadar uzun, ne de geceler seni düşünecek kadar kısa. Sabah gözümü açtıran neyse, neyse özlemini içime dolduran türküde, baharı tutup koynuma koyan da o, seni sevdiren de. Sevgilim, kısa olmayacak kadar uzun, uzun olmayacak kadar kısa bir yoldayım. Vaktim kısıtlı. Seni düşünürken yol biter korkusu kalbimi sıkıştırdı. Gözlerini hatırlayıp yazıyorum. Sen okuduğunda bu şiiri aklınla kalbin arasında olacağım. Kim bilir senden başka beni, ha? Elbet yine şehrine gelirim. Her durakta beni beklediğini de bilirim. Sevgilim, iyi bak kendine. Üzme beni. Hasretle, hasretle gözlerinden öperim.
Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun, yaralarımı sarmaz oldun, yokluğunla soldu gönlüm. Gözlerimi de kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü.